Ha. Hazırsanız açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl?
Çok güzel, çok.
Aa dur dur. Bu taraf biraz aşağıda kaldı galiba.
Ne taraf?
İşte sol taraf ya, görüyorum ben.
Neresi ya?
Allah Allah, sol tarafı.
Benim kocam milimetrik ölçtü oraları. Gayet iyi. Ne olmuş?
Dur sen şimdi dur. Çık bakayım oradan. Aa işte bak ben ne dedim? Ha, ne dedim? Sol taraf 1 milimetre aşağıda kalmış, gördün mü?
Bu mahallede bir akıllı benim, yeminle bak.
Aşk olsun Mevkibe yani. Ayol yardım istedin geldim. Tamam istemiyorsan gideyim ben, anladım.
Aşk olsun Melihat'cığım, olur mu? Çok teşekkür ederiz de dükkanında da bak şimdi insanlar beklerler. Boş kalmasın dükkan, veli nimetindir. Hadi sen bukle bukle.
E hadi tamam o zaman, hadi hayırlı uğurlu olsun Nihat Bey. Görüşürüz.
Hayırlı işler Melahat Hanım.
Hadi hayırlı lüleler. Hadi.
Gel gel hadi.
Tamam hadi hayırlı lüleler, evet. Çok güzel oldu.
Mevkibe, hadi gel. Oh be! Çok şükür.
Şükür şükür de ben böyle bir delirip mahalleye dağıtınca malları tabii. Tığ teber kaldık böyle. Çakalıysan da çakallığından mal almamış. Ay ne olur kusura bakma Nihat.
Yok yok Mevkibe, üzülme sen. Biz şimdi seninle el birliğiyle tekrar buraları doldururuz. Eskisinden daha güzel olur.
Ama bu işi başımıza ben açtım, ben temizleyeceğim. Bekle.
Ya Mevkibe, nereye gene? Allah Allah!
Ay! Ödümü koparttın ya Mevkibe teyze. Ne sessiz sessiz geliyorsun. Servide beraber çıktık yemin ediyorum.
Allah Allah, zil takıp çingil çingil mi gelecektim acaba? Bana bak, sen koyun mu kuzu mu bir şeyler yapıyormuşsun.
Ha, koçluk diyorsun da. Yani o tam olarak öyle değil tabii.
Ama neyse ne, benim derdime çare lazım çocuğum.
Ya o da öyle değil aslında. Yani şöyle, ben size teknik olarak yol gösteriyorum ama yani çareyi sen kendi içinde buluyorsun sonuçta.
Allah Allah Ayhan, Allah Allah.
Yani Mevkuş'cum tabii sana o kadar acil lazımsa çare buluruz bir şekilde. Ben bir kahve yapayım bize, sen bana derdini anlat sonra.
Kızım yok yok, benim o kadar vaktim yok. Bana bak, bizim bakkalı geri aldık ya biz. İçinde mal falan kalmadı. Ben bütün mahalleyi dağıttım ya delirip. Yok, hiçbir şeyimiz yok.
Ha, tabii malları almak için para lazım. İyi ya, sıkıntı yok, buluruz parayı.
Allah Allah, ne yapacak kız?
Ya biliyorsun fikirler ve çözümler hep bizde Mevkibe teyzeciğim yani. <laughs> Aklıma bir fikir geldi. Alo, Muzo ne yapıyorsun? Hazırlan bekle beni, geliyorum. Mevkuş'cum azıcık rahatla ya lütfen. Ben de dedim o iş, ben de. Çantamı alıp geliyorum.
Allah Allah, kız çok bilmiş Ayhan. Anlat bakayım ne yapacaksın?
Ayhancığım, bizim de duruşumuz belli. Çakal İhsan benim gözümdeki şeytanı görüp dükkanı terk etti. Bu da muzaffer farkı.
Aynen, sen çok şirin bir kahramansın Muzo.
Da kızım bu plan çalışacak mı, işleyecek mi? Gerçekten kaygı duyuyorum.
Ah bana bir güvensen, bana bir güvensen.
Üf, hadi inşallah.
Kusura bakmayın Günnur Hanım'la. Daha yeni devraldık ama haftaya elinizde olacak bütün hepsi. Hadi hayırlı günler, hayırlı günler. Mevkibe, ya biz de bakkalı kapatıp eve mi gitsek acaba ha? İçeride mal da yok. Geleni de geri gönderiyoruz zaten.
Yok yok. Ayhan gelecek şimdi. Bak göreceksin biz onunla konuştuk bir şey bulacak o.
Ya kusura bakma ama ya bu Ayhan'ın aklı fikri bir karış havada gibi geliyor bana.
Yo yo. Cingöz bakıyor. Bak göreceksin bir fikir bulacak o. Bekle.
Bekle bekle, ne bekleyeceğiz? Ne bulacak Allah aşkına? Hani bizden habersiz gidip bankadan kredi mi çekecek?
Niye böyle yapıyorsun Nihat? Allah Allah. Ah bak geliyorlar.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Abilerim, ablalarım, teyzelerim, amcalarım. Tek sıra halinde.
Evet, haklısın, yanılmış olabilirim.
Heh, sıra oluyoruz.
Bu düpedüz deli. Deli.
Şöyle gel ablacığım, şöyle gel ablacığım, aynen.
Geçelim böyle sıraya şey yapalım.
Tamam, sıraya girin, aynen.
Çocuğum. Çocuğum bizim bakkalımızda mal mı var? Ne satacağız biz bu insanları? Niye getirdin bu insanları?
Mevkibe anneciğim, Ayhancığım öyle bir plan yaptı ki tıkır tıkır işleyecek.
Evladım, ya Mevkibe ne oluyor burada? Biriniz de bana anlatsın. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Nihat amcacığım, Mevkibe teyzeciğim. Biliyoruz içeride mal olmadığını da. Mesela Emine teyzem Karakaplı'daki borçlarının bir kısmını ödemeye geldi.
Evet, mahallemizde 100 kişiye sorduk. Neredeyse tamamı size olan borçlarını eritmek istediklerini söylediler.
Şimdi bunu veriyorum, gerisini ay sonunda vereceğim.
Ha.
Vallahi benden de bu kadar çıkıyor ama.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kusura bakmayın, benden de bu kadar.
Estağfurullah.
Benden de bu kadar.
O zaman içeriye geçelim. Ben defterden tek tek bunları düşeyim.
Hadi.
Kız sen. Sağ ol. Ay sağ ol. Çok teşekkür ederim kız. Sen ne benim bak.
Oldu değil mi? Oldu mu?
Seni yerim.
Oldu tabii.
Muzo da çok yardım etti yalnız.
Sana da teşekkür ederiz Muzaffer.
Aman estağfurullah Mevkibe anneciğim, ne yaptık ki? Hepimizin bakkalımız. Neticede bakkal mahallenin kalbidir.
Ay.